Merhabalar, bugün mis gibi bir mercimek çorbası yapalım mı? Yarmalı, bazı yöreye de dövme denilen buğdayla yapacağız. 2,5 su bardağı mercimek, 1 su bardağı yarma. Bunları şimdi karıştırıyoruz. Çok güzel bir yıkayalım hemen. Harmanlayalım. Tenceremize koyalım. Ocağımızın altını yaktık. Kettle'da suyumuzu kaynatmıştık. 5 su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Biraz kaynatıp çekildikten sonra 1 su bardağı tekrardan ekliyoruz. Katılığına göre, kıvamına göre. Karıştıralım. Ve kaynamaya bırakalım. Bir 10 dakika falan kaynadı. Şöyle bir harmanladıktan sonra tuzumuzu ekleyeceğiz. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim ben. Siz kendi damak lezzetinize göre fazla eksiltebilirsiniz, fazlalaştırabilirsiniz tabii ki. Mercimeklerimiz iyice özleşe dursun. Yarma biraz geç piştiği için onlar böyle içtiğimizde diri diri olur, ağzımıza gelir. Lezzetlidir. Evimizde varsa kemik suyu da kullanabiliriz. Bugün benim kemik suyu yoktu. Normal suyla yaptık. Ama kemik suyu da kullandığınızda daha lezzetli oluyor. İyice özleşti. Bir çırpma teliyle ben güzelce çırptım. Ve şu anda bir kaşık da kimyon koyuyorum ki mercimeğin gazını alsın. Yani midemize şişkinlik yapmasın diye. Bir fırça teliyle güzelce çırpıyoruz. Özleştirelim. Ve haşlanmış nohutumuzu ekledik.
Kıvamı çok güzel oldu. Nohutu koyduktan sonra 5 dakikada kaynadıktan sonra çorbamızı altını kapatabiliriz artık. Tenceremizi aldık. Tavamızı koyalım ocağın üstüne. Ben zeytinyağı yakıyorum üzerine. 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyduktan sonra üzerine biber atacağız. Ben pul biber kullanıyorum. Siz evinizde varsa toz biber de kullanabilirsiniz. Biberlerimiz de çok güzel. Böyle çıtır çıtır sesler geliyor. Yağımız da hazır şu anda. Ve servisi yapabiliriz artık. Renk uyumu da güzel oldu. Hemen bir çomça yardımıyla kasemize koyalım. Ben yanında turşu ve limonla servis yapıyorum. Yanında turşu çok güzel oluyor. Lezzetli. Turşumuz da ev yapımı bu arada. Limonumuzu da koyalım. Soğuk kış günlerinde içimizi ısıtacak bir çorba tarifi. Afiyet olsun, şifa olsun herkese.